Abi kemerini takmanı rica edecektim de. Hem güvenlik için hem ötmemesi için.
Hiç alışkın değilim de. Arabayı stop edin aşağı.
Ha?
Arabayı stop edin aşağı.
Aşağı mı ineyim?
Ha aşağı in. Şşş.
Niye?
İnin aşağı in.
Niye abi?
Durdursana sen şu arabayı.
Niye abi?
Sen martı yapıyorsun değil mi?
Evet abi.
Tamam dur bakayım şurada o zaman.
Abi özür dilerim.
Dur bakayım şurada bir.
Abi özür dilerim.
Oğlum ara önünü kesecekler.
Abi tamam ya ne?
Dur nereye kaçıyor? Dur dur. Şşş.
Abi özür dilerim ya.
Dur durdur lan arabayı.
Bokunu yiyeyim abi. Abi bokunu yiyeyim abi.
Dursana bak. Vurmak istemiyorum dur bak dur.
Lütfen.
Dur oğlum takip ediyorlar.
Abi çok borcum var.
Dur diyorum bak. Dur lan.
Çok borcum var.
Dursan. Dur lan.
Çok borcum var.
Oğlum dur bak. Dursana lan şurada.
Bütün paramı vereyim. Bütün paramı vereyim.
Dur lan.
Bütün bütün paramı vereyim.
Dursana lan. Para mı istiyorum lan ben senden? Dur oğlum şurada.
Her şeyimi veririm abi sana.
Dur lan şurada.
Her şeyimi veririm abi.
Dursana lan şurada.
Abi Allah belamı versin her şeyimi veririm sana. Abi ne olur abi.
Dur lan şurada. Dursana oğlum şurada.
Abi ne olur abi.
Oğlum dur diyorum lan sana.
Abi ne olur abi. Abi yalvarıyorum abi sana.
Erdem, Gülhan Sokağa girin önünü kesin.
Abi lütfen abi.
Gülhan Sokak'ta önünü kesin. Durmuyor pezevenk.
Abi lütfen abi.
Kes önünü kes.
Abi ne olur abi yalvarırım sana abi.
Kes önünü hemen.
Abi yalvarırım sana abi.
Kardeşim duruyor musun?
Abi Allah rızası için.
otuz tane arabayı götüne sokayım mı?
Abi Allah rızası için.
Duruyor musun, durmuyor musun?
Abi Allah rızası için.
Dön şuradan sola.
Tamam abi.
Yürü. Dur şu sağda.
Tamam abi.
Bu oğlum size bu mahallede, bu Sincan'da bu işi yaptırmayacağız. Saraycık takside dövüyorlar biliyorsun değil mi?
Bilgim yok abi. Ben bugün ilk de...
Ha, videosu bile düştü. Zil bir, zil bir. Tüm arabaları gönder buraya. Ne olacak şimdi sana biliyor musun?
Ne olacak abi?
Bekle bakalım.